Nereye gitsem, nereye gitsem oraya geldiler. Masallarım, ninnilerim, kederlerim, sevinçlerim. Nereye gitsem oraya geldiler. Kedilerim, köpeklerim, ağaçlarım, çiçeklerim. Nereye gitsem oraya geldiler. Annem, babam, teyzem, amcam. Nereye gitsem oraya geldiler. Oyuncaklarım, bisikletim, atım. Nereye gitsem bilmiyorum. Nereye gitsem diye düşünmüyorum. Nereye gitsem hiç ardıma bakmıyorum. Nereye gitsem biliyorum. Hep sevdiklerim peşimde. 3'e Ece Okutan.